Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizin bildiği gibi e, çekilişimiz vardı. Çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi hesabımız bu şekildeydi. Defans hattında bir eksiğimiz vardı. Birkaç e, ekleme yapacağız bunlara. E, daha sonra defans hattını güçlendirmeyi deneyeceğiz ve videonun sonunda da çekilişimizi yapıp kazanan arkadaşa e, başarılar dileyeceğiz. Aradığınız bütün e, bilgiler, bilgilendirmeler bu videoda olacaktır. Merak etmeyin, hepsini sırayla yapacağız. İlk önce şurada e, bedava bir topumuz vardı. Bunu açalım. Koleksiyoncu kutusunda değil, e, özel temsilcide. Bayağı bir toplarımız var buradan. Bunları ben daha sonra bedavadan açarım zaten. E, şöyle bir tekrar bir göz gezdirelim. Burada Hernandez vardı. Defans olarak zaten yüz bir Mbappe'miz var burada. Mbappe'ye ihtiyacımız yok. Stoper Hernandez e, gelirse çok iyi olur. Varane'la ikisi efsane olur. E, başka da bir eksiği, aman aman bir eksiği yok zaten kadronun. Bismillah diyelim, bir açalım bakalım ne gelecek. Şimdi tutup da bize Mbappe verir. Mbappe istemiyoruz ya. Hadi bakalım Konami. Yap bize bir güzelliğini be. Haliyle Fransa'ya gideceğiz. Sol ayak. dokuz numara. Giroud mu lan? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Neyse dursun belki. Çıkan arkadaş. Giroud'u sever. O kullanır belki. Devam diyelim. Tekrar Fransa'ya gideceğiz. Bakalım kim gelecek. Bir stoper ver be. Hernandez çok güzel. Çok sağlam stoperdir. Yani hızlı hızlanması falan gayet iyi. Şimdi babacığım bize bir de Varane veriyorsun. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu da benim totemim. Bazen işe yarıyor.
Gelirse yeni bir totem daha öğrenmiş oluruz. Genelde bunları yüksek overall'lar için yapıyorum ama Varan bilmem. Gelir belki. Yine mi Benzema lan? Yo, Giroud. Neyse, iki tane nur topu gibi Giroud var. Hayırlı uğurlu olsun. Ama Hernandez iyi olur. Ben şuradan ee, bedavaları da açayım. Buradan belki sağlam bir şey de gelirse. Ee, arkadaşlar bu e, beklediğiniz bu coins davasında hesabımız askıya alındığı için e, zaten paylaşmayacağımı grupta söylemiştim arkadaşlara. Buradan da bilmeyen arkadaşlara iletelim. İki tane kaleci verdi, çöp verdi. Ee, hesabı alacak arkadaş, ben şimdi coin'i harcamak, harcamamak için e, açmıyorum paketleri. Ama İngiltere'de falan açabilir yani, güzel toplar var. En azından bu kadar toptan bir stoper daha düşünür diye tahmin ediyorum. Tagliafico. Tagliafico'nun da hormonlu kartı gelirse çok iş yapacak bir sol bek. Yani gelirse kaçırmayın onu da. Ajax'tan bu sene zor gelir diye düşünüyorum ve belki çeyrek finale falan çıkarsa anca Şampiyonlar Ligi'nde. Hadi be, güzel bir şey ver. Crivelli verdi. Allah'tan güzel dedik yani. Geç abi. Start Challenge. Gecenin bu saatinde gece çekiyorum ben bu videoyu. Ee, çok fazla ses yapmak istemiyorum. O yüzden biraz modum düşük gelmiş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hesabı vereceğimiz arkadaşa da ya şu e, en azından şunlara D P yaparız. Gelenleri, çöpleri. E, şu Hernandez'i falan doksan bir doksan iki yapabilirsek gayet işimize yarar.
Yanın arkadaş da dört bin coin'le muhtemelen, e, Liverpool ikonlarını bekler ay sonunda. Liverpool ikonlarından da dört bin coin'e de iki tane düşürür diye düşünüyorum. Şanslı olursa üçün, üç tane düşürebilir. Herkesin coin sıkıntısı çektiği bir zamanda ilaç gibi olur diye düşünüyorum. Ben de zaten, e, Liverpool ikonlarını bekliyorum. Nedved için belki biraz açabilirim. Kaç tane kalmış? dört tane, iyi. sekiz tane açmışız. Şu kulüp evi diyelim. Bunların içinde belki kiralık vardır ama. Welbeck. Hey gidi Welbeck nerelere kadar düşmüş ya. Silver top olmuş. Yazık. Welbeck'le Liverpool'dayken, yo Arsenal'deyken ne oynardık be. Wan-Bissaka dursun. Hayda. Şimdi güzel soru. Kiralık oyuncu kim? Kiralık kim? Kiralık kim? Neyse şuradan bakalım bir kiralık kimmiş. Burada belli olur zaten. Burada yok. Şu sol bek kim bu? Sol kanat. Kim abi? Ampo atıyor. Neyse bunu serbest bırakalım da. Kafamızı karıştırmaz. Serbest bırakalım şöyle. Şimdi Hernandez'e bak. Amavi de bu arada gayet güzel bir sol bekmiş ya. Benim, e, diğer hesaplarda vardı. Oynadım. Gayet başarılı bir sol bek. E, varsa kadronuzda değerlendirmenizi tavsiye ederim. Zaten üç dört kere maç yaptıktan sonra bir daha kadroyu alıyorsunuz. En azından yedeklerde bulunsun. Sol bekinizin form durumu kötü gelirse kullanırsınız.
D P antrenörü yaptık. Şimdi bunların hepsini Hernandez'e basalım ki kullanabileceğimiz seviyeye gelsin. Belki fullleyebilirdi. Patlama patlama bir şey verirse. Allah'ım Ciro ya. Ciro verdi adam ya. Yani kullanan arkadaşların çok ama çok memnun olabileceği olacağı bir stoper. Benim kadroma da geldi ama benim kadromda ikonlar olduğu için yine de defansta bekletiyorum. Yani kadrosu kötü gelmediği sürece oynatıyorum. on beş seviye dedi. doksan iki oldu, güzel. Zaten fullü de doksan dört falan oluyordu bunun. Şöyle bir kadromuza gelelim. Kim yerine alalım? Hadi şöyle yapalım. Oyuncu ayrıntıları diyelim, bakalım. Hız seksen sekiz, hızlanma doksan, gayet güzel. Fiziksel temas seksen yedi. Ee, yani bu fullendikten sonra falan çok çok e, fazla iş yapacak bir oyuncu. Zaten sol bekte de oynuyor. Sol bekte kaç oluyor? Sol bekte seksen sekiz oluyor. Yani sol bekte de oynuyor zaten. Ee, Joker bu oyuncu. Mutlaka kadronuzda bulundurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gelelim şimdi işin cafcaflı bölümüne. Bakalım çekilişimizi, yani bu hesabımızı kazanan arkadaşımız kimmiş? Ben zaten hazırlamıştım sayfayı. İki tane çekeceğim. İki tane tarihli yer çekebilirim. Bilmiyorum çekilebiliyor mu buradan, hiç denemedim ama. İlk önce birincimizi bir çekelim. Bismillah diyelim. Çıkacak arkadaşımıza hayırlı olsun. Draw winners diyoruz. Kazananı seçiyoruz. Winners to draw, ee, iki tane yapalım. One year some picket, e, to take. Bir tane olsun ya, zaten herkes aktif. Yani ulaşamayacağımı düşünmediğim arkadaşlar. Mutlaka ulaşırız kendisine. Heyecanla bekliyoruz. İnşallah bu sene açıklanır ya kazanan. Hadi be ya. Site mi kilitlendi, ne oldu lan?
Aytuğ Kumandaş. Şuradan ekran görüntüsü de alalım. Aytuğ Kumandaş arkadaşımıza e, mailimizde atacağız zaten. Hatta zaten açılır şimdi mail. Kendi mailimiz. Hayırlı olsun. Ee, arkadaşımıza ben zaten bu mail adrese mail atarım. Kendisi de bana ulaşırsa e, çok memnun olurum. Direkt için. Arkadaşlar tekrar Aytuğ kardeşimize kendinize iyi bakın.